Sanju Pari'nin gözyaşlarını siliyor. Neti, Pari'den evin anahtarları alır ve ona, bu anahtarları sadece sorumlular alsın, aileye ve Parminder'e hakaret ettin. Bu anahtarları Parminder'e geri veriyorum. Çünkü sen onları hak etmiyorsun diye söyler ve sonra anahtarları Parminder'e verir ve misafirlerden özür diler. Gurvinder, Pari'den odasına gitmesini ve daha fazla olay çıkarmadan geri dönmemesini ister ve Pari gider. Sanju da Pari'nin arkasından gider. Monty, Niti'den özür diler. Neti, hatalarından dolayı cezalandırılması gerektiğini söyler. Bu sırada Pari çatıya gelir ve Neti'nin kendisine hakaret ettiğini ve herkesin kendisini suçladığını hatırlayarak ağlar. Sanju Pari'nin yanına gelir ve üzgün bir şekilde ona bakar. Pari onu görünce daha çok ağlamaya başlar. Sanju ona, lütfen ağlama der ve ona kendisine bakmasını sağlar ve Pari'ye, kendisini suçlamaması gerektiğini söyler ve Pari'nin gözyaşlarını siler. Pari ona, kendisinin hatası olduğunu söyler. Sanju hayır der ve Pari'den özür diler. Pari neden özür diliyorsun, hepsi benim hatam der. Sanju ona, hiçbir şey yapmadın, her şey yolundaydı der. Pari ondan kendisini bir süre yalnız bırakmasını ister. Sanju evet anlamında başını sallar ve üzgün bir şekilde gider. Daha sonra Neti Pari'nin yanına gelir ve özür dilerim der. Pari ona sarılır ve ağlar. Neti Pari'ye senin için hiçbir şey yapamam, sınırı aştın, bugün herkesin güvenini kırdın diye söyler. Pari ona özür dilerim der. Neti Pari'ye yapamam, işler çığırından çıkmadan önce bence gitmelisin, bu herkes için daha iyi olur der ve gider. Bu sırada Bebe bugün güzel bir gündü, sonunda Neti herkesin önünde Pari'ye karşı bir duruş sergiledi diye düşünür. Neti Bebe'nin yanına gelir. Bebe Neti'nin stresli olduğunu görür ve ona ne olduğunu sorar. Neti ona Pari'den evden gitmesini istediğini ama sanki bir günah işlemiş gibi hissettiğini, huzursuz hissettiğini, Pari'yi çok azarladığını ama gerçekte Pari'nin hiçbir şey yapmadığını söyler. Bu sırada Pari oradan geçiyordu ve konuşulanları duyar. Neti, bebeğe Pari'nin hiçbir şey yapmadığını ama kıskandığını ve bileziği yere Pari'nin önüne fırlattığını ve canının yandığını, eskiden onu koruduğunu ve şimdi sadece bir dans yarışmasını kazanmak için onun ayağını kanattığını ve aile üyelerinin Pari'ye karşı gelsin diye salıncağın vidasını gevşettiğini, Pari hiçbir şey yapmadığını ve Parminder'in kendisi yüzünden yere düştüğünü söyler.
Pari tüm bunları duyar ve oradan ayrılır. Bubli bunu görür. Pari ağlar ve Neti'nin sözlerini hatırlar. Bubli Pari'nin yanına eğilir ve ona ne olduğunu sorar. Pari Bubli, Neti'nin acı çektiğini tamamen değiştiğini, tüm bunları planladığını, dans edememesi için yere bilezik attığını ve Parminder'i yere düşürdüğünü ama Niti bunları yaparken çok acı çektiğini bildiğini söyler. Bubli Pari'ye, Niti buna nasıl cüret eder, onu ailesine ifşa edeceğim der. Pari ona, bunu yapma acı çekiyor, o benim arkadaşım der. Bubli ona, Niti'nin artık onun arkadaşın olmadığını, artık Niti'nin kocasının ikinci karısı olduğunu söyler. Pari ona, bunun Neti ile kendisinin arasında olduğunu ve aralarına kimsenin girmesini istemediğini söyler. Bubli ona, senin kız kardeşinim ve Neti değişti der. Pari ona, lütfen beni bir süre yalnız bırak der. Bubli Pari'nin yanından gider. Pari her şeyi ve Neti'nin kendisini kötü göstermek için nasıl plan yaptığını hatırlar ve Neti'nin bu kadar değişebileceğine inanamıyorum. Ama ben değişmedim. Onu hala seviyorum ama pişmanlıklarım var. Gerçeğinin ortaya çıkmasına ve insanların onu bu haliyle görmesine izin vermeyeceğim. Eğer istiyorsa giderim. Bu aile ve her şey onun ve ben giderim diye söyler. Bu sırada Neti, bebeğe gidip uyuyacağını söyler. Pari gelir ve Niti'ye, gitmemi istiyorsun, o yüzden gidiyorum, her zaman senin mutluluğunu istiyorum der ve oradan ayrılır. Neti kendini kötü hisseder, bebe Niti'ye eminim Pari bir şeyler karıştırıyor ve kolay kolay gitmez diye söyler. Bu sırada Parminder Pari'nin yanına gelir ve Pari'yi ağlarken görür. Parminder Pari'den özürü diler. Pari ona, özür dilememelisin, etkinliği mahvettim der. Parminder ona, hiçbir şey yapmadın, belki de kaderdir, yarın yeni bir başlangıç yapacağız, endişelenme, iyi düşüncelerle geleceği değiştirebiliriz diye söyler. Pari, Sanju'nun da onun için endişelendiğini hatırlar. Ağlar ve ağladığım için özür dilerim der. Parminder ona, sorun değil, biz senin aileniz, ağlayabilirsin der ve Pari'yi teselli eder. Daha sonra Pari uykuya dalar. Bu sırada Sanju odasındaydı ve Pari'nin suçlandığını hatırlayarak huzursuz olur. Neti odaya gelir ve Sanju Niti'ye, Pari'ye neden bunu yaptığını sorar. Niti Sanju'ya bakar. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.